Merhaba arkadaşlar, yaraların ışığını içeri girdiği yerdir. Yıkımın olduğu yerde hazine bulunur söyleyen Özge Yağız'ın Twitter hesabından paylaştığı özel bir paylaşımı sizlerle bölüşüyorum arkadaşlar. Güzeller güzeli oyuncumuzun bu paylaşımlarını ve en özel, en son görüntülerini, en yeni karelerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.